Buyurun.
Bu Barbaros dayısı benim kızımı aldı götürdü ya. Hani kendi kararını kendi verecek diye. Siz biliyor musunuz nereye götürdü? Kime?
Savcı Sare Hanım'ın evine. Barbaros'un arkadaşıymış ya.
Sare, abi şey, Sare bizim Doktor Mete'nin kız kardeşi. Senle ikimiz hani Barbaros'un e, polis akademisinden mezuniyetine gittiydik ya. Orada tanıştıydık, bildin mi?
Ha, bildim.
Hah, ya, tanıdığımız bildiğimiz kız yani, yabancı değil.
Barbaros nerede kalmış? O da mı Sare'nin önünde gecelemiş?
Gelip Sabit'i aldılar. Barbaros Sabit'le kalmış.
Benim kızım bir tek o Deyus'a güveniyor değil mi? Baksana tıpış tıpış gitti ondan dün.
E abi, ne etsin ya kız? Çekeleyip durduk, onlar çekeledi, bizden kal diye. Biz çekeledik, bizden kal diye. Ne etsin kız?
Hadi bakalım öyle olsun. Başka bir şey yok değil mi?
E, yok abi, yok. Ne olacak? Hiçbir şey yok.
Gülayşe, yapabilecek misin? İstiyorsan bir gün daha bekletelim.
Yok. Yapayım. Yapayım bitsin bir an önce, ben dün gece gibi bir gece daha geçiremem.
Gülayşem. Ne oldu, iyi misin?
Barbar. Ben yapayım dedim ama ne, ne diyeceğim, nasıl söyleyeceğim?
Bak sen kendini hazır hissetmiyorsan, söyleyemeyeceğim diyorsan geri götüreyim seni.
Yok götürme, götürme. Sadece biraz sarılsam bana cesaret vermek için olmaz mı?
Çok sarılsam.
Olur.
Gel buraya.
Var var.
Hı.
Doğru kararı verdim değil mi? Haklıyım değil mi?
Gülayşem.
Hı?
Sana bir şey diyeyim mi? Ben hayatımda senin kadar haklı bir insan görmedim. Kimi seçersen seç, neye karar verirsen ver. Haklı olan sensin.
Ben seni hak edecek ne yaptım acaba?
Yani buna biraz şans diyebiliriz güzelim. Ballısın yani.
<laughs> Bak ya.
Şansımızı sonra konuşuruz. Yap şimdi şu işi.
Yapacağım. Sen yanımda olacaksın değil mi?
Ben hep senin yanında olacağım. Hep. Hadi.
<sighs>